Hani manzaraları eşliğinde titreyen göldeyiz. Sevgili dostlar, Titreyen Göl Antalya ilimiz, il destinasyonu genelinde turizm paydaşları arasında özellikle gezilip görülmesi gereken yerler arasında ilk listede, ilk sıralarda yer alan yerlerden biri Titreyen Göl. Manavgat ilçemiz Sorgun tatil yöresinde yer almakta Titreyen Göl. Manavgat ilçe merkezine oldukça yakın bir konumda, yaklaşık bir 5-6 kilometrelik bir mesafeye sahip Manavgat ilçe merkezine. Dolayısıyla ulaşım son derece rahat. Etrafta da sevgili dostlar, burası Sorgun turizm bölgesi olduğu için çok sayıda otel mevcut. 4 yıldızlı, 5 yıldızlı oldukça lüks oteller Titreyen Göl mevkisinde, bu muhitte yer almakta. Yine panoramik görüntülerde de sevgili dostlar sizlerle paylaşacağız inşallah. Oldukça sazlıkla çevrili bir göl etrafı ve aynı zamanda girişi, yani yüzmesi ve içerine girmesi tehlike arz eden bir göl. Çünkü dip kısım özellikle balçıkla dolu. Balıklar var. Çok güzel böyle rengarenk bir faunayı da sahip, bir canlı yaşamına da sahip. Aynı zamanda çok sayıda kuş türü buradaki göl ile yakın bir ilişki içerisinde sevgili dostlar. Yani bu bölgeye geldiğiniz zaman özellikle Manavgat'ta, Manavgat bölgesinde, Manavgat muhitinde, Manavgat Irmağı ile birlikte mutlaka Oymapınar yine Baraj Gölü ile birlikte Manavgat'a gelindiği zaman mutlaka görülmesi, en azından ziyaret edilmesi gereken yerlerden biri olarak değerlendirebiliriz Titreyen Gölü. Titreyen Göl sevgili dostlar, ismini de yine görüntülerimize de dikkat edecek olursanız eğer, şöyle yüzey suyuna baktığınız zaman titreyen bir görünüm arz ettiği için bakın şu anda yine böyle bir Gölün üst kısmında bir dalgalaşmada görüyorsunuz. Çok güzel böyle bir titreme ahengi var. Gölün isminin bundan dolayı Titreyen Göl ismiyle anıldığı söyleniyor. Bu şekilde bu ismin bundan dolayı verildiği söyleniyor. Yine bakın, dikkat ederseniz yakın çekimde gölün dibi yine balçıklarla ve otlarla, sazlıklarla dolu sevgili dostlar. Dolayısıyla göle girmek son derece tehlikeli. Buraya geldiğiniz zaman doğayla, doğal bir göl, güzel bir göl sevgili dostlar. Hatıra fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Aynı zamanda çok güzel doğal böyle kuşların yine ahenk içerisinde, bakın yine görüntümüze, kadrajımıza yansımakta. Kuşların görüntülerini, doğanın kuş cıvıltılarını burada sonuna kadar dinlemeniz, çok güzel yürüyüş, trekking yürüyüş yapabileceğiniz alan mevcut burada. Dolayısıyla gölün etrafında bu rekreasyon alanları içerisinde, yeşilliklerin içerisinde, kuş cıvıltıları eşliğinde huzurun tadına varabilirsiniz sevgili dostlar. Çok güzel, hoş vakitler geçirebilirsiniz. Doğanın koynunda, doğayla baş başa oldukça güzel bir destinasyon. Bakın zakkum çiçekleri yine bizleri selamlıyor Titreyen Göl'de. Manavgat gezi programınızda özellikle mutlaka yer alması gereken, özellikle Sorgun bölgesine geldiğiniz zaman yine Side'ye de çok yakın bu muhit. Yaklaşık bir 4-5 kilometre ilerimiz Side antik şehri ve Side turizm bölgesi sevgili dostlar. Yani buradan çok rahatlıkla Manavgat Şelalesi'ni, Oymapınar Baraj Gölü'nü, aynı zamanda Side Antik Şehri'ni de uğrayabilmeniz günübirlik program dahilinde oldukça mümkün sevgili dostlar.